Şunu söyleyeyim. Ee, burayla bu evliliği bitireceksiniz. Hayır hanımefendi, buradaki bu evliliği bitireceksiniz. Orada kendinize bir yuva bulacaksınız. Ama bu gibi sorunlar evlilikte, bu gibi sorunlar eş yer değişse bile aynı sorunlar biz değişmediğimiz sürece devam edecek. Lütfen siz önce zihniyetinizi, kalbinizi ve değerlerinizi değiştirin ee, ve sağlam durmaya çalışın. Yoksa bu sorunlar bitmeyecek. Çünkü evli dediğin şey karşılıklı fedakarlık istiyor, şefkat istiyor, merhamet istiyor. Böyle en ufak bir kusurda hemen de karalayıp da arkanı dönüp gitmek, gitmek gerekmiyor. Ben size davetim açıktır, elinizde bu video varsa Murat Şen'in, ben yirmi bin T L karşılığı kardeşini, çocuklarımın velayetini sana veririm dediği de videoda varsa lütfen onu da bana gönderin. Sizlere davetim açıktır. Gelmek isterseniz buyurun gelin. Pazartesi günü, pardon yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi uğurluyorum. Teşekkür ederim. Muzaffer Bemikli geliyor. O da Güldane Bemikli ile evlendi. Ee, ben bu evlilikte mağdur edildim diyor. Karı koca canlı yayında kozlarını paylaşıyorlar. Önce Muzaffer Bey buyursunlar. Buyurun. Muzaffer amca, Güldane Hanım gelene kadar bekleteyim seni. Ee, hemen bir annem var, süreci açıktan anne. Onun yanına gideceğim. Rize'den katıldı. yirmi yaşındaki kızım yirmi iki Mart tarihinden beri kayıp demişti. Önce e, hatırlatma ekrana gelsin. Ardından e, yirmi iki Mart'tan beri kayıp Fatma ile ilgili e, önemli gelişmeler var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fatma e, Korucu'yu bulduk sevgili seyirciler.
Fatma Korucu'nun götüne fısıldadım.
Kızımız Fatma Korucu yirmi yaşında yirmi iki Mart tarihinde Rize'de kaçıyor.
Anne, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Kendisine ev sağladığını ve
Hani sen şey şey fotoğrafı e, hani oturum açtaki fotoğrafı o şeyi Alex mi yaptın? Orada bir sürü şey var, fotoğrafları var, köylülerin şeyi var.
Babasının parası iki milyar. Benim parama değmedi, kendi parasını aldı gitti. Daha geri dönmedi.
Belki ben Steve yapabilirim. Hatta şey yaparım, köylü yapabilirim.
Zaman geldi mi söylerim, şu anda söyleyemem dedi. İşe başladım dedi. Bir hafta ev tuttum, evini gösterdi görüntülü.
He.
Konuştuğunda yatak odasını göstermedi. İkinci konuştuğunda oturma odasını gösterdi. İlla ki birileri var yanında. Nerede olduğunu da söylemiyor, adres de vermiyor.
Önce fotoğraf, kabak fotoğrafımı değiştireceğim.
Bakalım yani gerçekten böyle biri var mı?
Şu internet şeyini tıklasam.
Lütfen size yalvarıyorum, evladımı bulun bana. Ben evladımı istiyorum. Fatma kızım gel, ben seni çok özledim, seviyorum seni yavrum, bekletme annem.
O götüme Fatma.
Ben seni çok babam yok, bir tane sen yavrum, ne yapacağım ben sensiz? Kurban olduğum Allah, ne olursun gel lütfen.
Fatma Korucu'nun şu anda Gediz'de olduğunu Gelen teşkilatına da buradan çağrıda bulunuyorum.
Acaba ee,
İnşallah Fatma'yı bulur, senin de yüzünü güldürür Şükran ablacığım.
İnşallah, inşallah.
Bakalım Fatma nerede? Niçin Rize'deki evinden ayrıldı?
Allah razı olsun. Önce Allah senden razı olsun, sana ekibinden sağ olsun. Çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Bu arada bütün komşularım hep selam söylediler.
Aleykümselam. Ben de Rize'ye sevgilerimi gönderiyorum izleyen herkese de.
Sağ ol, Allah razı olsun. Senden Allah razı olsun.
Şükran ablacığım.
Sevindirdi, Allah da seni sevindirsin.
Seni ben bugün pek sevindirmeyeceğim ama. Yani aslında bir e, o haberi bu vermek çok sevindirici bir şey ama aileler çok üzülüyorlar. Ben bir de bu e, mesela annelerin, babaların o evlilikteki sorunları e, bahane ederek çocukları terk edip gitmesi, geride kalan insanları böyle habersiz bırakmanın çok büyük bir vicdansızlık olduğunu düşünüyorum. Benim kafamdaki soru işareti de şu sizle ilgili. Siz hani ana kız yaşayan iki kişilik bir eviniz var.
Evet. Evet.
Ve kızın internette bir adamla tanıştığını, İzmir'de sana ona kalacak yer ayarladığını, bir iş bulduğunu söyleyerek yirmi iki Mart tarihinde ortadan kayboluyor sevgili seyirciler.
Evet. Evet.
Peki biz Fatma Korucu'yu nerede ve nasıl bulduk? Fatma Korucu'yla e, röportaj yaptık. Bulunduğu yerden e, Gediz'de bulduk kendisini. Bakın o röportajda bize neler söyledi.
Sen evi neden terk ettin?
Annemle geçinemediğim için terk ettim. Zorla gelmedim. Zorla getirtmediler, tehdit yok. Yarın da eğer olursa abimin yanına döneceğim zaten. Annemle görüşmek istemiyorum. Tekrardan anlaşamayacağız. Annem beni sevmiyor olarak da diyebilirim. Yani beni küçümsemiş gibi bir şey oldu.
Şiddet görüyorum dedin annenden.
Evet.
Baskı mı yapıyor annen sana?
Evet, baskı yapıyor.
Sen Rize'den ilk İzmir'e mi geldin?
Evet, ilk İzmir'e geldim.
İzmir'e niçin geldin? Kimin yanına geldin?
Kimsenin yanına gelmedim. Uçağa binerek İzmir'e geldim.
şimdi devam edelim.
Amirander'in yaptığı paylaşımın yöntem ve şekli elbette eleştirilebilir.
Devam edelim arkadaşlar.
Ama bu metinden
Fethi'nin evi Yusuf başka tarafından yapılmıştı. Yani ben evi çalanlar tarafından alacaktı.
Elbette insanların söz söyleme hakkı vardır ama bildirisinin doğru olmadığını, bunun da bir gevreklik olduğunu Emekli önderlerin bildirisi muhalefetin de en sıcak gündemi Kılıçdaroğlu'nun Genelkurmay'da kurmaylarıyla yaptığı toplantı sonrasında tartışmalara darbelerin her türlüsüne karşı mesajıdır dedi.
Olabilir. Arkadaşlar, hatta şunu davet edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir kişiyi daha da şey e, davet ediyorum da oyuna. İkimiz beraber şehri büyüteceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak darbelere karşı tavrımız son Derece nettir. Biz darbenin her türlüsüne karşıyız. Postalla yapılan darbeye de karşıyız.
Arkadaşlar şimdi birkaç tane oyuncuları davet edeceğim.
Mokapelle yapılan darbeye de karşıyız. Türkiye'de darbe olmasını istiyorsanız emekli amirallerden değil, suçlu amirallerden korkacaksınız diyebileceksiniz.
Belki gelirler. Birkaç tane. Bir kişiyi davet ettim hala gelmedi.
İYİ Parti lideri Meral Akşener ise bildiriyi imzalayan amirallere zevzeklik yapıldı diyerek sert çıkmıştı.
Dur bir de arkadaşlar şu kısmına basıyorsunuz.
Bugün on beşte Kırkı
Diyeceksiniz ki abi bunu nasıl yaptınız? Arkadaşlar oturum aç, açtım. Oturum açarak yaptım ben bunu, davet edi-, davetleri gönderildi. Bakın benim şu an Alex şu an.
Kumar baskınından kaçarken kolunu kırmıştı ama akıllanmadı. Aynı senaryo on bir ay sonra tekrarlandı.
Arkadaşlar ben, ben bir daha sunuculara girmeyeceğim.
Bu kez de ayağını kırdı.
Çünkü çıkıp duruyor oyun. Sunucular arkadaşlar başka zaman girerim.
Polis geçtiğimiz yıl bir Mayıs'ta Çanakkale'de bir eve kumar baskını düzenlemişti.
Şimdi, şimdi gel bekleyelim.
Masadakilerden biri de dönemin Gelecek Partisi İl Başkanı Hüseyin Yıldırım'dı.
Şunu davet edeyim. İkisini davet edeyim. İki tane davet et diyelim arkadaşlar.
Hüseyin Yıldırım polisten kaçmak isterken pencereden atlayıp kolunu kırmıştı.
Onlar gelene kadar biz o zaman şeyi davet edelim.
Bu olaydan sonra da görevden alınmıştı.
Biz evi gezmeye başlayalım. Arkadaşlar büyük ihtimal on dakika sonra gelirler diğer oyuncular, iki oyuncular.
Dün akşam saatlerinde aynı eve bir baskın daha düzenlendi. O evde Hüseyin
Arkadaşlar.
Koronavirüs gündemine geçip önce bir vaka sayılarına bakalım. Ve şunu bir kere vurgulayalım. Birkaç gündür söylüyoruz ama bugün artık daha net söyleyebileceğiz.
Arkadaşlar şu an
Son kırk gün içerisinde on kat arttı sayı. Yani yüzde hesabına vurursak yüzde bin.
birkaç tane şey
Günlük tablo kırk binin altına inmiyor.
arkadaşlar şimdi e, birkaç tane oyuncular gelecek.
Her geçen günde yedi bin üzeri gidiyoruz. Virüs dün kırk bir bin dokuz yüz doksan sekiz kişiye daha bulaştırdı.
Bekliyorum. Hatta burada bekleyeyim.
Ve seksen beş kişiyi de hayattan kopardı. Sayısı artan ama yüzleri güldüren tek şey var, o da aşılama.
E, nerede ki bunlar?
Türkiye'de şimdiye kadar on yedi milyon dozun üzerinde aşı yapıldı.
Neyse. Ben de gideyim.
on yedi milyon doz. Bunlar iki doz yapılanlarla henüz bir doz yapılanların toplamı.
Neyse. Ben de şurada o zaman yatayım bari.
Vaka sayılarındaki artışla dikkatleri üzerine çeken İstanbul ise aşılamada toplamda yine doz sayısı anlamında baktığımızda üç milyon doza yaklaşmış durumda.
Ya nerede ya bu ses? E, bir şey yok.
Artışlardan hepimiz sorumluyuz. Düşüşlerle hepimiz mutluyuz.
Bu aralar mutlu değil, sadece sorumluyuz. Çünkü vaka sayıları kırk günde on kat arttı. Her geçen günde katlanıyor.
Maalesef çoğu elimizde vakalar çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar birkaç tane oyuncuları bulmamız lazım.
Hem yüz binde görülen vaka sayıları hem de yayınlanan günlük koronavirüs tablosu iyi haber vermeye oldukça uzakta.
Kesin büyük ihtimalle internet kafenin oradalardı demişti.
Artan vaka sayılarıyla tüm Türkiye'deki risk durumu da gitgide katlanıyor.
Eyvah geliyor geliyor geliyor. Bir tane arkadaşlar
Hafta sonu test yaptıranların sayısının düşmesiyle birlikte vaka sayıları bir nebze de olsun azaldı.
davet edeyim şunları da.
kırk dört binleri gören pozitif sayısı dün kırk bir bin dokuz yüz doksan sekizdi.
Bir kişi gitmiş baksana. Şunu davet edeyim.
Sadece bir günde bin beş yüz sekiz de hasta kaydedildi. iki bin üç yüz on bir ağır hastaysa virüsle mücadelesini sürdürüyor hastanelerde.
Şu davet edeyim. Beşi davet et.
Can kayıpları da Şubat
Tamam bekleyelim burada.
Sunulmasını da talep etti. Disiplinli biliyorsunuz. Öz ailesinin miras kavgasında son sözü
Arkadaşlar ben hemen şu an ayar
Devam ediyor.
Mutlaka
Arkadaşlar
Salgının yayılma
çift maske.
ayarladım hala gelmediler.
hızında da hiçbir değişiklik yok, hatta çok hızlı.
Bak bir daha çift maske takacağız oğlum dışarıya. Hastalık çok artmış.
Çünkü mutasyonlu virüs, yeni virüs çok hızlı bulaşıyor ve oradan sonra
Arkadaşlar
Sen gerçi dışarı çıkmıyorsun.
yayılması da çok kolay oluyor.
Park Olsa bile çift maske takacağız. Tamam mı aşkım?
Tamam arkadaşlar, şimdi şimdi bir kanal tanıtımı gösterelim hemen.
Kadar tüm insanlık risk altında.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olun ve bunu bin abone yapın arkadaşlar.
Tek takan da var, çift takan da var, takmayan da var.
Bin abone yapın bu kanala arkadaşlar.
Bu sebepten yani vaka sayıları.
Lütfen arkadaşlar, beni beni, beni seviyorsanız bu, bu, bu kanala bin abone yapın ve ondan sonra devam edelim videomuza o zaman.
Kendimi korumak amaçlı takıyorum. Uzmanlar çarşıya, pazara, toplu taşımaya binmeden önce çift katlı maske takmamızı tavsiye ediyordu zaten.
O zaman videomuza geçelim.
Ama şimdi
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu yağmuru kapatalım.
Odasının içerisine ya da dolapların içerisine saklanın.
Kişi davet edeceğiz. Minecraft'lara davet edeceğiz. Dört kişi davet edelim arkadaşlar.
Oha.
Şimdi gidelim. Gezelim şimdi şehri. Arkadaşlar şehrimizde çok güzel bir yer yapıldı. Arkadaşlar.
Üç farklı mekanda doksan yedi kişiye altı yüz on bir bin lira ceza uygulandı.
Bu apartmana böyle bir yol çektik. Apartmana böyle bir yol çektik. Apartman dışı bu şekilde.
Bunlardan biri dolapta, bir diğeri de kendi altında yakalandı.
Bu beş katlı bir apartman. Burada maden evleri var gördüğünüz gibi.
Çanakkale'de Gelecek Partisi İl Başkanı iddiaya göre kumar baskınında pencereden atlayıp kolunu kırmış, görevden alınmıştı.
Buraya arkadaşlar apartmanı buraya da bir ev yapacağız. Küçük mini evleri yapacağız buraya.
Eski başkan yine baskında yakalandı. Bu defa da pencereden atlayıp ayağını kırdı.
Arkadaşlar bu camiyi de ben kendi ellerimle tasarladım.
Denizli'de de benzer bir olay yaşandı. Dernek binasına yapılan baskın sırasında balkondan atlayan kadının ayağı kırıldı.
İçini, e, içi boş, içini üst katını e,
Ambulansla hastaneye kaldırıldı.
güncelle gelecek.
La ilahe illallah.
Şey bunu güncelle çekeceğim. Güncelde de o zaman büyütmüş olurum bu camiyi. Bu camiyi şu tarafa doğru büyüteceğim. Şurada boşluk olduğu için söyleyeceğim.
Ekipler Denizli'de dernek görünümlü bir kumarhaneyi bastı.
Arkadaşlar şimdi bakalım. O zaman birazcık da sessizliği yapalım.
Cezadan kaçmak isteyen bir kadın ikinci katın penceresinden yeşillik alana atladı. İddiaya göre eşi alkollüydü. Karısını o halde yerde görünce öfkeden deliye döndü.
Hoş, hoş kumar
Bu muhteşem bir şey.
Polise, sağlık ekiplerine de
oynamasaydınız.
Nereden buldunuz?
şikayet etti.
Fırtına ve Porsuk Taru odasında buldular. Sayıların sırrını çözmeye uğraşırken haritada denk geldikleri yerleri işaretledim. Taru da onlardan biriydi. Tesadüf mü bu?
Amcıksınız, kısıtlamada git de kumar oyna.
Tesadüf olduğunu sanmıyorum.
Ha?
Hiçbir şey tesadüf değildir evlat.
Önce kendini yerlere attı.
Şerefsiz seni.
Bu alete neden usturlap deniyor biliyor musun?
Sonra da ambulanstaki eşinin yanına gitti,
Neden?
Usturlap pusulanın atasıdır.
sağa sola küfretti.
Ama yıldızlar için yön bulmakta kullanılır. Bu aletin gelişmiş halini yapan kişi Meryem Al-Usturlabi'dir.
O da dahil yedi kadın on kişi gözaltına alındı.
Ha,
O yüzden onun adıyla anılır.
altmış üç bin lira ceza kesildi.
İyi oldu onlara.
İş yeri mühürlendi.
Bundan bin yıl önce yaşamış bir bilim insanı.
Ha, hastalık zamanında kumar oynar.
Geçtiğimiz ay ilçe ilçe gezip tam on altı evi soydular. Seri soyguncu.
Şuna bakın. Üzerinde sayılar var.
O yesin palamutunu.
Artışının en çok görüldüğü iller arasında yer aldı.
O yesin.
on yedi,
Tedbir olsun diye gelip e,
Rize.
Ding ding ding
yirmi üç,
testlerimizi yaptırdık.
ding ding
kırk bir.
İnşallah bir şey çıkmaz.
ding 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 ding.
Eskişehir ise bir Mart'tan bu yana kırk yedi günde tam on iki kat vaka artışıyla kendi rekorunu kırdı.
Huu.
Koronalı hasta sayısı kırk yedi günde otuz virgül doksan dokuzdan üç yüz elli sekiz virgül dokuza yükseldi.
Ding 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 ding.
Yetkililere göre on iki kat artışın nedeni komşu buluşmaları, ev gezmeleri.
Ya. Ya komşu buluşmaları. Kimse gelmemesi lazım aslında.
Erzurum'da ise esnaf tedbirsizlere isyan etti.
Şu an restorantımız boş. Neden dolayı? Çünkü kimse kurallara uymadığından dolayı.
Hafta sonu memleketinde geçirenler dönüş yoluna geçti.
O zaman kalkın. Ben gidiyorum.
kırk üç ilin bağlantı noktası olan Kırıkkale'nin meşhur kilit kavşağı yine kilitlendi. Haritanın tek mavisi Şırnak'ta piknikçiler kısıtlamasız hafta sonunun tadını çıkardı.
Şırnak birinci sırada. Fırsat bilip bir piknik yapalım dedik. Maskeliyiz, mesafelere, kurallara dikkat ediyoruz yine. Şimdi biliyorsunuz e, illere göre vaka sayıları yüz binde e, oranına göre hesaplanıyor.
Dur. Ankara'da okul kararı.
Ankara'da yüz binde iki yüz yetmiş ikiye yükseldi vaka sayısı.
Bu ne abi? Ne oldu size böyle?
Sayılar en çok da bakın burası gerçekten önemli. Genç nüfusta artıyor. Valilik de Ankara Valiliği de bunun üzerine harekete geçti. Başkentte ortaokul ve liselerde sekiz ve on ikinci sınıflar hariç uzaktan eğitime geri dönüldü.
Macera sizi çok yormuş olmalı.
Bu en azından hani o bahsettiğimiz sınıflardaki velileri sevindirdi ama ilkokulların iki gün yüz yüze eğitime devam ediyor olmasına bu karara tepkiler de var.
Hatta Pırdino uyudu bile.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.
Pazarda kaybol.